Bir Bilgi kanalımıza hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı önerdi. Dizlerdeki kireçlenmeye ve yorgunluğa birebir. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu, kronik yorgunluk hissi, ciltte sivilce oluşumu gibi şikayetlerin en temel kaynağının karaciğer olduğunu söyleyerek bunun için maydanoz limon kürünü önerdi. Katıldığı bir etkinlikte konuşan İbrahim Saraçoğlu, hastalıklara karşı doğal reçetelerini paylaşıp katılımcılara kürlerin nasıl yapılacağını anlattı. Kronik yorgunluğun kaynağı karaciğer. Profesör Doktor Saraçoğlu, kronik yorgunluk hissi, ciltte sivilce oluşumu gibi şikayetlerin en temelde kaynağının karaciğer olduğuna dikkat çekerek, karaciğerlerin sağlıklı çalışması ve bu organın bağışıklık sistemini güçlendirmek için önerdiğim ve kitaplarımda da bahsettiğim besin öğelerinin en başında maydanoz, limon, enginar ve kereviz gelmektedir. Bu sebzelere beslenmemizde sıklıkla yer vererek ve yılda üç dört defa kür şeklinde uygulayarak karaciğer sağlığımızı korumamız mümkün olabilmektedir diye konuştu. Limon ve sarımsağın sağlığa faydaları saymakla bitmiyor. Tıkalı damarları açar, kötü kolesterolü düşürür, felci önler, bağışıklığı güçlendirir. Sarımsak limon kürü kullananlar bu kürden çok memnun kaldıklarını dile getiriyor. İşte Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'ndan ve diğer uzmanlardan limon sarımsak kürü tarifleri. Malzemeler: limon, sarımsak, iki litre hiç su eklenmemiş saf limon suyu, kırk diş soyulmuş ezilmiş sarımsak ve bunları muhafaza edebileceğiniz iki litre cam kavanoz ya da pet şişe. Sarımsak ve limonda ithal edilmeden mümkünse Anadolu'da yetiştirilmesi gereken önemli bir husustur. Limonlar iki litre yani sekiz su bardağı limon suyu olacak şekilde kavanoza doldurulur. Daha sonra kırk diş orta boy sarımsak soyularak yıkanmadan ezilir. İşlem bittikten sonra koyu renkli ışık almayan bir kavanoz ile kapatılır. Ilık ve normal odada yirmi beş gün süresince her gün birkaç kez çalkalayarak muhafaza edilir. Ortalama yirmi beş gün sonunda sarımsak limon suyunun içinde erimiş hale gelecektir. Bu karışımı her sabah kahvaltıdan yarım saat önce yarım çay bardağı içilir. Bunu her gün düzenli olarak ve mümkün oldukça aynı saatlerde yapmak önemlidir. Sarımsak limon kürüne başka tatlandırıcılar yani tuz ya da şeker katılmamalıdır.
Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu sarımsak limon kürü faydalarını şöyle özetliyor. Damar tıkanıklarını açar, tüm damarlardaki iltihapların giderilmesini sağlar. Zararlı istenmeyen yağların yakılmasını sağlar. Özellikle kan damarlarını esnek hale getirerek tıkanıklıkları açar. Kötü kolesterolü düşürür, kireçlenmeyi önler. Pankreasın yenilenmesine yardımcı olur. Şeker dengesini sağlar. Helicobacter pylori adlı mikrobu yok ederek bununla birlikte midede ülserin tamamen iyileşmesini sağlar. Stresten dolayı oluşan alerjik reaksiyonlara iyi gelir. Felç ve inmeyi azaltıcı etkisi bulunmaktadır. İdrar söktürür. Bununla birlikte ödem söktürücüdür. Not: Sarımsak limon küründe dikkat edilecek bir husus bulunmaktadır. Tansiyon düşürücü özelliğinden dolayı düşük tansiyonlu kişilerde kesinlikle bu kürün kullanılmaması gerektiği belirtilmiştir. Limon sarımsak kürü zararları. Tansiyonda düşüşe neden olabilir. Ciltte alerjiye yol açabilir. Mideye dokunabilir. Midede ağrı ve yanmaya neden olabilir. Baş ağrısı yapabilir. Kullanılan ilaçlarla etkileşime girip ilaçların etkinliğini artırabilir veya azaltabilir. Bu kür kan sulandırıcı ilaç kullanan hastalarda kullanılmaması gereken bir karışımdır. Çünkü kan sulandırma ilaçlarının etkinliği arttırılıp zararlı olabilir. Diyetisyen Ender Saraç'tan zayıflatan limon sarımsak kürü çayı tarifi. Diyetisyen Ender Saraç da sarımsağın ve limonun zayıflamaya yardımcı olduğunu bildirip zayıflatan sarımsak çayı yapmak için şu tarifi veriyor. Malzemeler: limon, sarımsak, zencefil. Tencereye iki bardak su koyun. İçine dört beş adet parmak ucu büyüklüğünde taze zencefil veya dört beş adet parçalanmış kuru zencefil atıp yaklaşık altı dakika kaynatın. Ardından bu karışımın içine iki adet büyük veya üç adet küçük sarımsak ve yarım tatlı kaşığı taze sıkılmış limon suyu katın. Ilınınca iki küçük kahve kaşığı bal ekleyin. Bu çaydan her sabah ve akşam birer fincan için. Sarımsak çayını çok açken veya çok tokken içmeyin. Hedeflediğiniz kiloya inene kadar birkaç hafta süreyle belirtilen oranda tüketmeye devam edin. Sarımsak ve limon kürü ile ayda on altı kilo zayıflayın. Bir diş sarımsak, iki üç adet ceviz içi, limon suyu. Yapılışı: Bir bardak suyun içine akşamdan cevizleri ve sarımsağı atın.
Dilerseniz birkaç damla limon suyu katabilirsiniz. Sabahleyin aç karnına bu suyu için, cevizleri yiyin ve sarımsağı üç dört parça halinde kesip ilaç gibi su ile yutun. Bu karışımı tükettikten sonra yenisini hazırlayın. Ertesi sabah yeniden tüketin. Sarımsağı zayıflamak için kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Sarımsak kan sulandırıcıdır. Doğum kontrol hapları, anti-enflamatuar ilaçlar, tüberküloz gibi ilaçlar ile ve bağışıklığı zayıflatan virüslerle etkileşime girebilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için Bir Bilgi kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Bir Bilgi kanalımızda kalın.